Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nermin. Gördüğünüz üzere kahvaltıyı hazırladım, hazırlandım ve dışarıya çıkacağız. Sevo geldi ve Karşıyaka taraflarına gitmeyi düşünüyoruz. Vlog çekmeyi çok seviyorum. Vlogda daha enerjik olduğumu hissediyorum. Bundan önceki videomda, alışveriş videosunda o kadar kasmışım ki kendimi. Bakınca, tekrar tekrar bakınca diyorum ki yani niye bu kadar kasıyorsun, ama bir de Türkçemden dolayı herhalde biraz daha dikkatli konuştuğum için bazen kasıyorum kendime. Ama mesela bunu da kasmıyorum. Ne acayip bir şey, neyse. Yine uzattım, yine uzattım. Bugün vlog çekeceğiz. Benimle berabersiniz ve bir gün ne yapıyorum bakalım. Karşıyaka'da neler yapacağız? Elbise bakmaya gidiyoruz. Aslında hedefimiz elbise bakmak ve elbise bulmak ama bilmiyorum bulabileceğiz mi? Tabii oraya gittiğimiz için farklı yerlere de gireriz. Neyse, hepsini göreceğiniz. Hazırlandık. Çıkacağız. Deneyelim mi? Maalesef elbise, yani butiklerde fotoğrafla çekim izin verilmiyor. O nedenle size çekemedim. Çok da bir şey yoktu yani, çok klasik elbiseler vardı ve ben öyle tarzda elbise giymek istemediğim için tek bir iki tane elbise denedim. Onları da beğendik ama öyle böyle, öyle böyle, böyle arada.
Tadilat.
Tadilat çok. <laughs> Yani biz yeni bir model yaratıyoruz bir elbiseden. Onu da istemediğimiz için.
Şuraya da şunu koyarız, buraya da şuraya koyarız. Neyse yani o nedenle istediğimizi bulamadık. Bence karşı tarafa geçmemiz gerekli. Yani Alsancak tarafına bir gün geçeriz. Ama zamanımız çok azaldı. Ne yapacağız bilmiyorum. Stres başladı. Bunların hepsi retrodan dolayı, ben sana söylüyorum. Yay burcu çok etkilenen bir burçmuş bu retro olayında. Sen hangi balıktın değil mi sen?
Kova.
Ha, kova. Kova iyiydi herhalde, kova.
Ha, çok iyi gerçekten.
<laughs>
Bir yıldır çok iyiyim.
Hep retrodan. Ellediğim şey olmuyor yani. Valla bak. Adeta bir Japon usulü. Allah'ım harika. Sebo valla bunu bir bize göster ya. Bir bize anlat bu durumu ya. Ben daha alışamadım. Belçika'da hiç kimse beni anlamıyordu. Türkçe böyle konuşup duruyordum ama burada maşallah herkes anlıyor. Evet biraz şey. Neyse vlog dedik ama hiçbir yeri gösteremiyoruz.
Ay keşke midye olsaydı.
Ah keşke keşke. <laughs>
Ay keşke keşke.
Of midye. Ama şimdi kahveden sonra da biraz bekleyelim, belki akşama doğru yeriz. Bu arada birazdan Ali gelecek. Yani birazdan değil, bir iki saat sonra falan gelir herhalde. Öyle. Neyse biz kahveye devam edelim. Bunu söylemek için açmıştım. Gözümde böyle çünkü güneş giriyor. Gözlüğüm de çantamda ama almak istemiyorum. İyi yapamamışlar. Cennete geldik. Çok güzel çoraplar var. Oo, bu da iyiymiş. Sebo. Shut up please. Ne yapak? Ölek mi? Sebo sana bir tane alayım mı şundan? <laughs> Çok iyi.
Börek mi?
Sana. Fuck corona. <laughs> Aha, Ali alacağım belli, Spider-Man.
Yep. Bir tane daha, bir tane daha.
Ne aldık şimdi? Bunu kendim aldım. Bunu Ali'ye aldım.
Şundan ben de mi alsam ya?
Al al.
Ay, ay, o zaman bunu sen al.
Bunu ben alayım.
Ben de kendime şeyden alayım.
Bunlar küçük değil mi? One size diyorlar da. Ay burası. Of bu da çok iyi. <laughs> Allah. Çok iyi. Madame Coco'ya geldik. Aa, bunlar Bak bunlar da sade. 25 TL'ymiş. Güzelmiş. Ama ben English Home'un havlularını daha çok beğendim. <laughs> Ne? Gerçekçi olmaması lazım. Evet iyi. Ama eve göre bakalım. <laughs>
Biz buraya ne için girdik, ne baktık?
Evet. Burada nevresim takımları var. 130 indirimi varmış. Aa, bunlar da çok güzel oluyor. Plastik mi? Ha, cam altı. Grisi de var. Şunlar da güzelmiş. Sevo. Sevo. Baksana. Çok güzel değil mi? Ne kadarmış? 13 TL.
Evet, bu da güzel.
Bu da çok güzel. Oha.
Ya aynı şeye bakıyoruz.
<laughs> Çok iyi değil mi? Of, çok güzel.
Çok güzel.
Tadadam. Ali geldi.
Alışverişler.
Merhaba der misin? <laughs> Ali daha alışamadım. Allah'ım ya.
Kobra Murat gibi. <laughs>
Hadi ya, aşkım şey Kibariye de sen anlarız da Kobra Murat mı?
Çok güzel ama.
Lan Kobra Murat'ı duyuran zaten Kibariye.
Kibariye.
Oo, her yer açıldı.
Abi bura ne?
Ay çok güzelmiş burası. Make me joy. Oo, süpermiş burası ya.
Millet böyle dışarı doğru oturuyor lan.
Ay çok güzel. Çok beğendim.
Karşıda da binalar var. İnsanlar balkona çıkmaya şey olur.
Sizden nefret ediyorum oturuş. <laughs>
<laughs> Acıktım.
Of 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 of, felaket felaket.
Teşekkür ederim.
Bu mu diyet değil? Kaşarını yiyip yiyip duruyor. Böyle diyet mi olur?
Ama sabah avokado yumurta yedim.
<laughs> Diyetisyenin yanında diyetisyen ne yiyor? Allah'ım şunun güzelliğine bak ya Rabbim. Ve son durum. Tabakta bir şey kalmadı vallahi. Ve oh be diyorum. Üstümü değiştirdim ve kendime geldim ya. Saçım başım yine dağınık her zamanki gibi. <clears throat> Bayağı yorulmuşum. Elbise için gittik ama pek böyle butik tarzı şeyler çok bulamadım Karşıyaka'da. O nedenle başka yerlere gideceğiz. Ama bayağı gezdik. Madame Coco, English Home'dan birkaç şeyler aldım. Ah, yorulmuşum. Gözüm altı da bayağı kötü oldu. Yüzümü temizlemem lazım. Çay koyduk, çay içeceğiz Sevo'yla beraber. <clears throat> Biraz şöyle dinlenelim istiyorum. Pek bir şey gösteremedik çünkü butiklerde telefonla işte çekimler yasak olduğu için rahat bir şekilde hareket edemedim yani. Ama birkaç şeyler paylaşmak istedim sizinle. Bugünlük bu kadardı. Normal günlük bir vlog oldu. Hafta içi. Bugün çarşamba. Bunu <laughs> söylemedim ama ilk başta söylemem lazımdı, evet. Neyse, bugün çarşamba. Yani çarşambanın sonuna geldik. Günlük bir vlog oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.